Selamlar. Kutsama nedir? Ne işe yarar? Nasıl atılır? Bunu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir relaya gidelim.
You are a true hunter. Where would the sanctuary be without?
Bu kutsamayı atabilmek için 30. seviye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Her relayda bu şekilde bir makine bulunur. Bu makineye gelip tıklayıp buradan kutsamanızı atabilirsiniz. 6 çeşit kutsama bulunur. Bunlardan önemli olan 3 tanesi var sadece. Her 24 saatte bir atılıyor arkadaşlar bu kutsama. Tekrardan söyleyeyim. Bunun için 30 level olmanız gerekiyor. Bu kutsamalar nasıl bir işe yarıyor derseniz şu şekilde yarıyor. Diyelim arttırıcınız var üstünüzde. Arttırıcınızın üstüne bu da biniyor. Eğer arttırıcınız yoksa gene arttırır da arttırıcıyla beraber komplike oluyor. Beraber çalışıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar mantığı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.